Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki şişle çok güzel bir modelimiz var. Bu elimde görmüş olduğunuz çifte yapraklar, biri sağa biri sola giden çifte yapraklardan oluşan bir model. Modelimizin altına lastik örmezseniz böyle dilim dilim duracak. Lastik örerseniz artık lastiğin üstünde modelimizi kurabilirsiniz. Şimdi bunun için gerekli olan ilmek miktarı yirmi beş ve katları. Şuradan şuraya kadar yirmi beş tane ilmeğe ihtiyacımız var. iki tane de kenar ilmeğine bir başa bir son olmak üzere. Model geçişinde herhangi bir şey yok. Bir model bitince şurada birinci modelin ilmekleri bitmiş. Buradan hemen ikinci modelin ilmekleri başlamış. O yüzden ben bugün bunu anlatırken sadece bir model üzerinde anlatacağım. Aynı şeyi tekrar ederek sıra boyunca e, modeli tekrarlayabilirsiniz. Sadece e, dikkat etmemiz gereken şey yirmi beş ve yirmi beşin katları. Eğer yirmi beşin yarısını kurarım derseniz de şöyle şuradan kurmanız gerekir. Tabi tamamen dağılımı size kalmış. Şimdi model için tek bir örnek için ilmek attım. Haroşa sırası geçtim bir iki sıra ve hemen başlayalım. Kenar ilmekten sonra sekiz tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane düz. Sonra gelen üç ilmeği şöyle soldan sağa doğru üçünü birlikte düz öreceğiz. Arkasından bir kere doladık, bir kere düz. Bir kere doladık, tersten dolayalım sıradaki ters. Bir tane ters. Bu örneğin tam ortası şurası. Sağlı sollu iki yaprağın ortasındaki şu ters ilmek. Şimdi bir kere dolayacağız. Bir tane düz. Bir kere doladık. Şu ilk ilmeği yönünü değiştirelim ki sola doğru bir çizgi oluştursun. Şöyle içten üç taneyi birlikte düz öreceğiz. Sonra sekiz tane düz. yedi, sekiz. Kenar ilmeğimiz. Eğer ikinci örneğimiz olsaydı bu sekizden sonra şurada yapmış olduğumuz gibi bir sekiz daha yapıp sonra ortadaki yaprakları kuracaktık. Yani baştan sona kadar modeli tekrar edeceğiz bir sonraki örnek için. Şimdi buradaki sadece ortadaki ilmek haricinde hepsini ters öreceğiz.
İki yaprağın ortasında düz geçerken bir tane ters örmüştük. Onu düz öreceğiz. Diğerlerinin hepsi ters. Şurada iki yaprağın ortasındaki bir taneyi düz örüyoruz. Diğerlerinin hepsi yine ters. Evet sevgili arkadaşlar, buraya kadar izleyip kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonunu aktif hale getirirseniz de yayınlanan videolardan size bildirim gelir. Şimdi ön sıraya geldik. Yine kenar ilmekten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz. Birinci sırada sekiz taneydi. Şimdi altı tane. Şu birlikte ördüğümüz ilmekle önündeki iki ilmeği yine birlikte öreceğiz. Şöyle soldan sağa doğru üçünü birlikte düz örüyoruz. Az önce yap-, arttırdığımız, doladığımız ilmeği düz örüyoruz. Sonra bir doluyoruz, bir tane düz. Bir doluyoruz, bir tane düz ve bir ters. Şurada yaprağın şu orta damarının sağında ve solunda ajurlar oluşturuyoruz. Bir önceki sırada yaptığımız ajurları düz olarak örüyoruz. Şimdi burada bir tane düz, bir doladık, bir tane düz, bir doladık, bir tane düz ve burada yine üçünü birlikte öreceğiz. Önce bir ilk ilmeğimizin yönünü değiştiriyoruz. Şöyle içten üçünü birlikte düz örüyoruz. Sonra altı tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve kenar ilmeğimiz. Arka sıraya geçtik. Yine ortadaki bir tane hariç hızlıca örelim. Hepsini ters örüyoruz. Şurada en ortadakini düz örüyoruz. Yani bir örnekte on iki tane ters, bir tane düz, on iki tane ters var. Tam ortadaki düz, ters sırayı söyledim. Şimdi yine ön sıraya geldik.
dört sırayı geride bıraktık. beşinci sıradayız. Kenar ilmekten sonra bir, iki, üç ve dört. Hep ikişer ikişer eksiliyor burası. Çünkü son kalan iki taneyi birlikte ördüğümüz ilmekle beraber örüyoruz. Şöyle üçünü birlikte yine birlikte ördük. bir, iki tane düz, bir tane doladık, bir tane düz, bir tane doladık, bir, iki tane düz. Örneğin yarısı. Şimdi bir tane ters, tam ortadaki damar, bir, iki düz, bir doladık, bir düz, bir doladık, bir, iki düz. Bunun yönünü değiştiriyoruz ve içten üçünü birlikte düz örüyoruz. Sonra dört tane düz. Şimdi yine tersler ters, düzler düz. Zaten kendini gösterdi. En ortadaki düz, diğerleri ters. Evet, şimdi geldik ön sıraya. altı sırayı geride bıraktık. yedinci sırada kenar ilmekten sonra bir, iki tane düz. Eksildi artık buradaki ilmeklerimiz. Birlikte ördüğümüz ve önündeki iki taneyi birlikte sağa doğru düz. Sıradaki bir, iki, üç tane düz. Bir tane doladık, bir tane düz. Bir tane doladık. Bir, iki, üç tane düz. Ortadayız, bir tane ters. Bunun tam simetrisini yapacağız şimdi. Bir, iki, üç tane düz, bir tane doladık. Bir tane düz, bir tane doladık. Bir, iki, üç tane düz. Yön değiştiriyoruz ve içten üçünü birlikte düz örüyoruz. İki tane düz ve bir tane kenar ilmek.
Tersler ters, düzler düz. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir tane düz, tekrar on iki tane ters olacak. Şimdi evet, yapraklarımız ortaya çıktı. Kenardan sonra bakalım. Bu birlikte ördüğümüz ilmek önünde iki tane var. Burada düz ilmeğimiz kalmadı. Hemen üçünü birlikte düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört tane düz, bir tane doladık. Bir tane düz, bir tane doladık. bir, iki, üç, dört tane düz ve bir tane ters. Yaprağın yarısı bu. bir, iki, üç, dört tane düz, bir tane doladık. Bir düz, bir tane doladık. bir, iki, üç, dört tane düz. Sıradakinin yönünü değiştiriyoruz ve üçünü birlikte içten düz örüyoruz. Sonra kenar ilmeğimiz. Ters sıramızda geçelim. Tersler ters, düzler düz. Bu modelde ters sırada tersleri ters örüyoruz, düzleri düz örüyoruz. Toplamda on sıra. on sıranın tamamını ördük. Modelimiz bu kadar. Bundan sonrası artık burada yapmış olduğumuz şekilde tekrardan bu on sırayı tekrar ettirerek yukarıya doğru gideceğiz. Yani şimdi ikinci modeli kurarken yine sekiz düz yaptıktan sonra üçünü birlikte bir dola bir düz, bir dola bir ters şeklinde tekrardan örneği kuracağız ve devam ettireceğiz.
Bugünkü modelimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım sizin de sevdiğiniz bir model olmuştur. Bir başka videoda bir başka modelde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.